Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Geçtiğimiz haftalarda Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası'nda yapılan seçimde olağan genel kurulunda başkan seçilen Mustafa Buluntu'ya hayırlı olsun ziyaretleri devam ediyor. Bu kapsamda MÜSİAD Kahramanmaraş Şube Başkanı Serdar Salih Çiçekçi ve Yönetim Kurulu üyeleri Başkan Buluntu'yu makamında ziyaret ederek başarı dileğinde bulundu. Başkan Buluntu sıcak bir atmosferde gerçekleşen ziyarette Kahramanmaraş'ın iş dünyasındaki sorunları masaya yatırılırken Başkan Buluntu hayata geçirmek üzere olduğu yeni projeler hakkında bilgiler verdi. Ziyaret sonunda MÜSİAD Başkanı Serdar Salih Çiçekçi, Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası'nın yeni başkanı Mustafa Buluntu'ya çiçek ve tablo hediye etti.
Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası'nın Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mustafa Buluntu Bey ve Yönetim Kurulu üyelerini ziyarete geldik. Çok güzel bir hayırlı olsun ziyaretiydi. Malumunuz e, Kahramanmaraş için çok güzel bir ortamda, demokratik bir şekilde yapılan seçim sonucunda kazanan Kahramanmaraş oldu. Biz de bunu tebrik etmek anlamında MÜSİAD ailesi olarak bugün Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odamızı ziyaret ettik. Ee, burada MÜSİAD ailemizin çok değerli üyelerinde hizmet veren arkadaşlarımızın da yine yeni yönetiminde var olması da bizleri gerçekten gururlandırdı. Kahramanmaraş'ın çatı platformu olan Ticaret ve Sanayi Odamızın daha güzel projelerle birlikte ileriye dönük çok önemli hizmetler vereceğini ve biz de bu hizmetlerle birlikte paydaş olacağımızı ifade ettik. Bizler iş dünyası olarak ve MÜSİAD Kahramanmaraş Şubesi olarak yapılacak olan her çalışmada Kahramanmaraş için atılacak olan her imzanın, konulacak olan her taşın yanına biz de elimize koymaya hazır olduğumuzu ifade ettik. İnşallah çok güzel hizmetleri hep birlikte e, yapacağız. Biz bunlara canı gönülden inanıyoruz. Kazanan Kahramanmaraş oldu. Bundan dolayı da tüm Kahramanmaraş'taki iş dünyasında oy kullanan arkadaşlara e, teşekkürlerimi sunuyorum. Aynı zamanda geçmiş yönetimde bulunan Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası çalışanlarına, meclis üyelerine, yönetim kurulu üyelerine, yönetim kurulu başkanlığı görevini yapan arkadaşlarına çalışmalarından dolayı da onlara da teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, İnşallah iyi günleri hep birlikte ileriye taşıyarak bayrağı hem sivil toplum kuruluşları olarak hem de iş dünyası olarak birlikte taşıyacağımızı da canı gönülden inanarak arkadaşlarımızla bu mutlu anı e, ölümsüzleştirmek istedik ve hep beraber buradayız. Katılım sağlayan arkadaşlarıma ve iş dünyasına da ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum.
Evet, yoğun bir şekilde devam ediyor. Ben öncelikle teşekkür ediyorum. Yani bu kadar teveccüh, bu kadar yoğunluk. Hem yorucu ama çok tatlı bir yoruculuk var. Gayet de güzel geçiyor.
E bugün de iki önemli sivil toplum kuruluşumuzu ağırladık biliyorsunuz. KASİAD'ı ve MÜSİAD'ı. Hep dediğimiz gibi aynı noktaları konuşuyoruz. Yani şehrimiz adına projeleri konuşuyoruz. İşte KASİAD'da yapacağımız, MÜSİAD'ımızda yapacağımız projeleri konuşuyoruz. Yani ortak akıl, artık Kahramanmaraş'ın hani tek noktaya baktığı ve birleştirici bir rol üstlendiği, Ticaret ve Sanayi Odamızın misyonunu, vizyonunu, bundan sonraki yapacağı projeleri hem anlatıyoruz hem de destek istiyoruz. Sağ olsunlar, yani gelen tüm kuruluşlarımız, sivil toplum kuruluşlarımız da bu konuda hem fikirler, Kahramanmaraş'ın özlediği bir tablo şu an meydana geldi. Ve bu konuda da gerekli çalışmaları yapacağız. Yani şehrimiz adına yapılması gereken tüm projeleri biz layıkıyla artık burada takip ediyoruz. Teşekkür ediyorum.